Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, patlıcan kebabının yapılışını anlatacağım. Evet, şöyle bir kilo kadar yağlı kıymamız var. E, kıymanız yağlı değilse böyle benim gibi biraz e, kuyruk yağı içerisine ilave etmenizi tavsiye ederim. Çünkü daha lezzetli oluyor. E, sonradan e, böyle sade olan kıyma lezzetli olmuyor. Kıymanız yağlı olduğu zaman daha lezzetli oluyor. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar karabiberimiz var. İçerisine bunu ekliyorum. Böyle bir tatlı kaşığı kadar kırmızı yaprak biber ilave ediyorum. Şöyle tuzumuzu ilave ediyorum. Birazcık daha atalım. Bir buçuk tatlı kaşığı kadar attım. Şöyle bir e, tatlı kaşığı kadar da kimyonumuzu ilave edelim. Ve biraz da galeta unu ekleyerek, e, benim şu anda üzerinde galeta unu olmadığı için evimde e, içerisine bayat ekmek arkadaşlar rendeleyeceğim. İçerisine de biraz soğan rendeleyip koyup iyice yoğuracağım arkadaşlar. Baharatlarını koydum. Galeta unun da evde kalmadığı için böyle bayat ekmeklerini minik minik doğradım ve bunu şöyle biraz ilave edeceğim. Hepsi ancak yeter galiba. Şöyle koyalım. Ve şurada da rendelemiş olduğum soğanım var. Bir tane suyunu sıktım ama yine de sulu sulu gözüküyor. İyice yoğuracağım bunları. Baharatları böyle iyice yoğuralım ki ne etle birleşsin, daha lezzetli olsun. Kıvamını alana kadar iyice yoğuralım. Bu Antep yöresine ait bir yemek arkadaşlar. Orada sadece karabiber ve tuz ekliyorlar. Ama biz baharatlarını çoğaltarak daha lezzetli kıvama getiriyoruz. Kıymamız gayet güzel yağlı. Orta bir şekilde yağ var. Patlıcanlarımızı yıkadım. Başlarını şöyle kestim. Şöyle iki parmak endiliğinde bunları dilimler halinde keseceğiz arkadaşlar. Şu şekil. Evet. Böyle böyle keseceğiz. Patlıcanlarımız eğer acıysa biraz tuzlu, tuzlu suda bekletebiliriz ki acısını alalım. Şöyle iki parmak enliliğinde.
Arkadaki kalan kısmını da arkadaşlar atmayacağız. Bunu da bu şekilde diğer bir yemek yapımında kullanacağız, değerlendireceğiz. Bu şekilde iki tane patlıcanımızı doğradık. Şöyle bunun da baş kısmını alalım. Şöyle. Bunu da bu şekil. üç tane patlıcanımızı bu şekilde doğradım. Eğer patlıcanlarımız yetmezse patlıcanları tekrardan doğrayacağım arkadaşlar. Patlıcanlarımızı kızartmadığım için daha hafif olsun diye arkadaşlar bunları bu şekilde koyup üzerine birazcık zeytinyağı e, ilave edeceğim. Şöyle gezdireceğim. Eğer zeytinyağı yoksa sıvı yağ da ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Kendi damak zevkinize bağlı olan bir şey. Şöyle hafif olsun. Şöyle de birbirlerine iyice yedirelim ki, şöyle yağlayalım ki daha güzel olsun. Evet, şöyle karıştırabiliriz ki birbirine daha iyi girsin yağ. Kızartmadık çünkü. Biraz hafif düşsün diye bu şekilde yağladık arkadaşlar. Evet, patlıcanlarımız da hem kuru olmasın diye bu şekilde iyice yağlamış olduk. Şimdi arkadaşlar şöyle bir patlıcan bir kıymamızı şöyle dizelim. Ben şöyle bir borcama arkadaşlar diziyorum. Fırın tepsim kare olduğu için böyle yuvarlayamıyorum. Ve diğer e, tepsilerim de olmadı fırınıma. Ben de borcamı kullanıyorum. Herkes kendi arzusuna göre kullanabilir. Benim oğlan biraz kıymalı fazla seviyor arkadaşlar. Kıymasını bol yaptım. O yüzden evet, şu şekilde yapalım.
Patlıcanlarımızı bu şekilde dizdik. Patlıcanlarımız bitti. Şöyle de soğanla birlikte yapıyorum. Soğan kebabında birlikte yemiş olacağız arkadaşlar. Bu şekilde de soğanlarımızı buluşturuyoruz arkadaşlar köfte halinde. Şöyle bir tanesi. Neyse şöyle bırak. Arkadaşlar soğanımızı da bu şekilde içerisine köfteler koyaraktan bu arada soğan kebabını da yemiş olacağız. Bir tane de artmıştı şöyle. Köfte artan köftelerimizi de bu şekilde üzerlerine sıkıştırdık. Şimdi ortalarına bu şekilde domateslerimizi dilimler halinde yaptım daha önce. Bu şekilde yerleştiriyorum. Şu şekilde sıkıştıralım ki domateslerimizi ortasına şöyle biberlerimizi de koyalım. Hem görsellik açısından güzel olsun. Şöyle. Bu şekilde biberlerimizi de şöyle domatesimizi de böyle koyduk. Şimdi şöyle sarımsaklarımızı da üzerlerine ilave edelim. Ve en sonunda da yağımızı salçayla birlikte iyice açalım. Üzerine bir bardak suyla iyice e, açtıktan sonra da tekrar üzerine gezdireceğiz ve üzerine yağlı kağıt koyup fırınımıza süreceğiz arkadaşlar. iki yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı ilave ettik. Şimdi salçamızı koyduk. Şöyle birazcık kavuralım yağda sote gibi. İsteyen domates salçası da koyabilir, biber salçası da koyabilir. Ben biber salçasını tercih ettim. Birazcık şöyle salçamız iyice ezilsin ki suyla açalım.
Salçamızı iyice şöyle yağda kavuralım. Ve biraz da şöyle bir bardak suyla açalım. Şöyle kaynasın biraz. Da oldu. Suyla açtık. Şimdi şöyle üzerine gezdirelim ki üzerine de yağlı kağıtla kapatıp fırına vereceğiz arkadaşlar. Bu şekilde yağlı kağıdımızı da kapattık. Şimdi fırına vereceğiz. Evet, fırınımıza verdik arkadaşlar. Şimdi şöyle kapatalım. Şöyle iki yüz dereceye getirdim. Bu şekilde pişireceğiz. Patlıcan kebabımızın yapımı bu şekilde. Yiyenlere afiyet olsun. Sizlere de teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Zil butonunu da açalım ki diğer videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı da unutmayalım. Desteklerinizi, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Sizlerin destekleriyle ilerliyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.